Aziz kardeşlerim, bugün Uhud Harbi'nde şehit düşen e, Hazreti Abdullah'ın oğlu Cabir bin Abdullah'a alacakların gelip onu nasıl sıkıştırdıklarından ve borç ödeme konusunda onun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den imdat istemesinden bahsetmeye çalışacağım. Bakınız, Uhud'dan sonraki günlerde Hazreti Cabir'in evine alacaklar sık sık gelmeye başladılar. Çünkü babası Abdullah şehit olduğunda bir hayli borcu kalmıştı. Çoğu da Yahudilere verilecek borçlardı. Tabi bu borçları oğlu üstleniyor. Babası Uhud Harbi'nde şehit düşünce oğlu Cabir bin Abdullah borçlu duruma düşüyor. Bilhassa Yahudiler evine gelerek babanın borcunu ver diye sıkıştırıyorlardı. Fakat onların istediği kadar malı olmayan Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma çok güç durumda kalıyordu. Üzülüyordu. Tabi müteessir, mahzun, mükedder oluyordu. E insan babasının borcu yatırmak ister mi efendim? Babasının borcunu e, ödeyip böyle göğsü kabarık bir vaziyette dolaşmak ister. E ama elde avuçta olmayınca efendim borcu neyle ödeyeceksiniz? Alacaklara küçük bir hurma bahçesinden başka bir şeyinin olmadığını, borcunun bir kısmını gelecek seneye tehir etmelerini istiyordu. Borcu inkar ettiği falan yok efendim. Ödeyeceğim diyor. Benim boynumun borcu olsun. Babamın borcu benim borcumdur. Ben bunu ödeyeceğim ama bana biraz mühlet verin, müsaade edin diyor. Ama Yahudiler böyle güç durumda kalan Hazreti Cabir'e daha çok baskı yapıyor. Sıkıştırdıkça sıkıştırıyorlardı. Yani bir Müslümanı artık köşeye sıkıştırma fırsatı bulduk diye düşünüyorlardı. Zor durumda kalan Hazreti Cabir bu duruma dayanamayıp bir gün Resul Efendimiz'in huzuruna çıktı. Ve halini ona arz etti efendim. Efendimiz Eshab-ı Kiram'ın en küçük sıkıntılarında bile çok hassas davranır, hemen yardımlarına yetişirdi. Babanın evladına olan merhametinden binlerce kat daha merhametli olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Cabir'in de imdadına yetişti.
Onun bahçesine gidip, Peygamberimiz Cabir bin Abdillah'ın bahçesine gidip hurmaları toplamasını ve kendisine haber vermesini emretti. Cabir bin Abdillah radıyallahu anhuma emri derhal, derhal yerine getirip hurmaları topladı, topladı, bir araya yığdı ve durumu Peygamber Efendimiz'e de arz etti. Efendim emrinizi yerine getirdim. Buyurun teşrif edin dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz saadetle hurma öbeğinin yanına geldi. Orada uzunca dua buyurdu. Dua buyurduktan sonra alacaklıları çağırın buyurdu. Aslında değerli kardeşlerim, toplanan hurma çok azdı. Zahirde borçlarını vermeye yetişmez görünüyordu. Alacaklar geldiler. Her birine alacaklarını verdikleri halde hurmalarda bir eksilme görülmedi. Resulullah Efendimiz Hazreti Cabir için gösterdikleri bu mucize ile onu büyük bir sıkıntıdan kurtarmıştı. Tabii bu bir malın bereketlenmesi demektir. Normal bir hadise değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesidir. Allah-u Teala Hazretleri az malı çok yapmıştır. O da borçlarını bununla ödemiştir ve Yahudilerin tasallutundan, sıkıştırmasından kurtulmuş. Böylece şehit babası Abdullah'ın borçlarını da bitirmiştir.